Zerreyle ölçülen hayatlar, ilahi adaletin en hassas terazisi. Zilzal Suresi yedi ve sekizinci ayetler üzerine bir düşünce. İnsanoğlu bu dünyada hep bir ölçme telaşı içindedir. Demiri tonla, meyveyi kiloyla, altını gramla, elması ise karatla tartarız. Ölçü birimlerimiz nesnelerin büyüklüğüne göre değişir. Peki ahiretteki o büyük mahkemede tartının ölçüsü ne olacaktır? Hiçbir terazinin tartamayacağı kadar hassas bir birimle, zerre ile. Kur'an bu mutlak adaleti iki kısa ama sarsıcı ayetle bildirir. Kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre kadar kötülük işlemişse onu görür. Zilzal Suresi yedi ve sekiz. Bu iki ayet, insanlık tarihinin en derin adalet beyanıdır. Çünkü burada artık ton değil, kilo değil, mikron değil, zerre konuşur. Bu şu anlama gelir: Allah'ın terazisinde hiçbir şey, ama hiçbir şey kaybolmaz. Zerre, Arapçada toz tanesi, atom, en küçük parça demektir. İnsanın gözüyle göremediği, en hassas terazinin bile tartamadığı şeydir. Ama Kur'an tam da oraya, bu görünmeyene işaret eder. Senin bile unuttuğun, kimsenin görmediğini sandığın o anlar. Bir tebessüm, bir incitme, bir içten dua, bir hor bakış. Hepsi ilahi hafızada kayıtlıdır. Ve o kayıt, kılı kırk yerarcasına tutulur. Allah'ın adaleti büyüklükte değil, hassasiyette ölçer. Bir kötülük, devasa bir suçtan değil, belki sadece bir kalp kırmaktan doğabilir. Bir iyilik, dağlar kadar sadaka değil, belki bir yetimin gözyaşını silmekten yazılabilir. Zilzal suresinde anlatılan bu hassas ölçü, sadece ahiretin değil, vicdanın da terazisidir. Zerre kadar bir kusur işlediğimizde içimizde duyduğumuz o sızı, aslında Allah'ın terazisinin dünyadaki yankısıdır. Vicdan, insanın içindeki küçük mahkemedir. O mahkeme, zilzalin o büyük gününü hatırlatır. Dünya adaletinde tanıklar susturulabilir, belgeler gizlenebilir. Ama ilahi kayıt defterinde zerre kadar bir şey bile gizlenemez. Zerre ölçüsü bize şu gerçeği öğretir. Önemsiz şey yoktur. Bir söz, bir davranış, bir ihmal, bir iyilik. Hepsi küçük görünür ama hesaba dahildir. Kur'an bunu şöyle açıklar. Şüphesiz ki Allah zerre kadar zulmetmez. Nisa kırk. Yani Allah kimseye haksızlık etmez. Ama kimsenin hakkını da göz ardı etmez. O mutlak adaletin önünde hiçbir ama, hiçbir fakat geçerli değildir. Ahiret büyük dağların değil, küçük zerrelerin toplandığı gündür. O gün küçük diye geçiştirdiğimiz ihmaller karşımıza dev bir dağ gibi dikilecektir. İyilik de kötülük de kendi zerrelerinden bir dağ oluşturacaktır. İnsanın gerçek mücadelesi büyük işler yapmak değil, zerreleri temiz tutmak mücadelesidir. Çünkü cennet, büyük ve gösterişli adımların değil, küçük, içten ve temiz adımların ödülüdür. Ve son söz, dünyada insanlar tonla, kiloyla, gramla tartar. Ama Allah zerreyle tartar. O terazide ne hile vardır, ne eksik, ne fazla. Sadece mutlak hakikat vardır. Kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre kadar şer işlemişse onu görür. Zilzal yedi eksi sekiz. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.